Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarımsal Yapılar ve Sulama Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Duran Yavuz ve Doçent Doktor Musa Seymen yürütücülüğünde devam eden TÜBİTAK'ın Arbet 1001 Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Projelerini Destekleme Programı kapsamındaki iki farklı projeyle karpuz ve kavunda su stresini azaltıcı teknikler uygulanıyor.
576, 526.
Bu çerçevede 30 dekar alanda karpuz ve kavun üretimine yönelik araştırmada bulunduklarını ifade eden Doçent Doktor Yavuz, projeyle Konya gibi kurak ve yarı kurak bölgelerdeki tarımsal üretimlerde ciddi su tasarrufu hedeflediklerini söyledi.
Farklı anaçlar üzerine aşılanmış karpuzun bizim ACC deaminaz üreten rizobakterilerin kısıtlı sulama koşullarındaki performanslarını araştırmaya çalışıyoruz bu proje kapsamında. Yine projede yabani karpuz anacı üzerine ve hibrit TZ148 anacı üzerine aşılanmış karpuzda bizim kendi seleksiyon yaptığımız, selekte ettiğimiz rizobakterilerin kısıtlı sulamadaki performanslarını araştıracağız. Projede 135 tane farklı parsel var. Proje sonuçlarında biz karpuzda su tasarrufu sağladığımız zaman Konya gibi kurak ve yarı kurak bölgelerde ciddi bir su tasarrufu sağlayacağını düşünüyoruz.
Doçent Doktor Yavuz, projenin bursiyer ve stajyer öğrencilerin kendilerini geliştirmesine de katkı sağladığını dile getirdi.
Konya bilindiği gibi işte su kaynakları kısıtlı olan bir bölgede, ovada yaklaşık 4,5 milyar metreküplük bir su potansiyeli var ve bu suyun tamamı tarımda kullanılıyor. Yine proje kapsamında bursiyer öğrencilerimiz, stajyer öğrencilerimiz kendilerini geliştiriyorlar. İşte farklı ölçümler yapıyorlar. Yine bu projenin hemen alt kısmında biz kavunda da farklı genotiplerin su stresine olan tepkilerini araştırıyoruz.
Duran Yavuz, Konya'da planlı ve programlı sulama yapıldığı takdirde 1 milyar metreküplük su tasarrufunun sağlanabileceğine dikkat çekti.
Bu ne demektir 1 milyar metreküplük bir su tasarrufu? Mavi tünelden gelen suyun yaklaşık iki katından fazla bir su tasarrufu yapılabilir. Sadece programlı sulamalar yapılarak. Çünkü Konya'da işte mısırdır, ayçiçeğidir, şeker pancarıdır. Tüm bitkiler değerlendirildiğinde çiftçilerin gereğinden fazla su kullandığını biz saha çalışmalarımızda tespit ettik. Konya için çok önemli bir kazanımdır. Çünkü bilindiği üzere Konya'da yeraltı su potansiyeli hızlı bir şekilde düşmekte. Bu şekilde devam ettiği sürece Konya su kaynakları yönünden ciddi bir sıkıntıya düşecektir. Dolayısıyla bizim bu tür çalışmalara bir an önce başlamamız gerekiyordu.
Doçent Doktor Yavuz, projenin 2022'de başladığını ve 2025'te tamamlanacağını aktardı. Proje kapsamında ilk arazi çalışmasının bu yıl gerçekleştirildiğini, arazideki ikinci araştırmayı ise 2024 yılının Mayıs ve Eylül ayları arasında yapmayı planladıklarını dile getiren Yavuz, projeden şu ana kadar elde edilen verilerin etki değeri yüksek uluslararası akademik dergilerde de yayımlanmaya başladığını sözlerine ekledi.